Hazar? Uyudu mu yoksa?
Hı hı.
Hazar. Aşkım. Sevgilim. Öf! Sen de amma uykucu çıktın ha.
Ya aşkım, geceleri çocuk çocuk diye uyutmuyorsun zaten. Bırak da gündüzleri uyuyayım ya.
Ya aşk olsun.
Aşk oldu zaten sevgilim. Ben sana çoktan aşık oldum.
<laughs> Ya Hazar, bak yapma, oruç düşecek.
Ya çocuk mu bu düşsün aşkım ya?
Sen çocuk demişken artık bir doktora gitsek?
Hah! Ben de diyordum ki bu konu ortada yok, ne zaman gelecek, geldi işte.
Ya lütfen. Şu ilaçları işe yarıyor mu aramıyor mu onu görmek istiyorum. Bak geçen sefer de hayır dedin. Bari bu kez kırma beni.
Tamam. Tamam sevgilim. Sen randevu al gidelim.
Ay aşkım, canım kocam benim, seni çok seviyorum.
Destur var mıdır?
<clears throat> Buyur ana gel.
Yeni gelin. Az dışarı çık. Hazar'la konuşacaklarım vardır.
Peki anneciğim.
Anneciğim, Bella benim karım ve benim ondan gizleyip sakladığım bir şey yok. Ne söyleyeceksen onun önünde söyleyebilirsin.
O karınsa ben de ananım. Konuşacaklarım ikimizi ilgilendirir.
Hey ana, hayırdır ne oldu?
Şimdi kulaklarını aç ve iyicene bir beni dinle dikkatlice.
Bakalım bunun altından ne çıkacak? Evet anneciğim.
Oğul. Ha ben bu konakta yaşanan onca şeyi gördükten sonra anladım ki bize bizden başka dost yoktur. Hatta dört bir tarafımız düşmanla çevrilidir.
Ana yine ne oldu Allah aşkına ya?
Şş. Soru sormayı bırak. Eğer sen kardeşini, beni, hatta bu karını bile şu kadarcık düşünüyorsan kulaklarını aç ve diyeceklerimi aha buraya iyicene bir kazı.
Buyur ana.
O abim dediğin Kaan'dan uzak duracaksın. Ha o bundan böyle senin en büyük düşmanındır artık.
Anne ne alakası var ya? Düşman dediğin kişi benim abim. Biz aynı kandanız.
Oy benim iyi niyetli uşağım, saf uşağım ya. Sen şimdi ona abim değilsin, bağrına basıyorsun ama... bir düşün.
Taht oyunlarını bir düşün. Oy nice abiler ha bu uğurda kardeşlerinin kellesini.
Yok yani sen iyice abarttın anne. Bak sana şu kadarını söyleyeyim. Abimle hiçbir zaman rakip olmayacağım. Zaten ağalık benim değil onun hakkı. Bunu da böyle bilesin.
Hayırdır anacığım, ne oldu? Yine kuma anamlarla mı atıştınız?
Ya bırak şu soysuz karıları ya. Benim nasıl bir tane evladım varsa bundan böyle senin de bir tane anan var. Bunu böyle bilesin.
Ya biliyorum anacığım, bilmez miyim de sen niye celallendin böyle?
Ya bu evde dönen alaverenin, dalaverenin haddi hesabı yok ha. Hakkını kimseye yedirmeyeceksin. Ağalığı da kimselere bırakmayacaksın.
İyi hoş da anacığım, babamın tek evladı ben değilim ki.
Ama benim tek evladımsın. Neden diye düşündün mü hiç? Benim kardeşlerim 5-10 tane çocuk yapmışken ben niye yapmadım hiç düşündün mü?
Hakikaten ana ya. Niye?
Yaptım. Ama olmadı. Karnım döldü gitti. Ben bir kere düşük yaptım diye de babam bir daha gebe kalmama müsaade etmedi. Sağlığımı düşünmüşmüş. Üstüme de kuma üstüne kuma getirdi. Onlardan çoluk çocuk sahibi oldu.
Ya üzülme be anacığım. He. Bak biz bize yetiyoruz işte.
He. Allah bana bir tane evlat verdi ama o evladın da yüreklisini, hasını verdi ha. Oğlum ben. O Hazar'da İstanbul'larda fink atarken, Gökhan da öyle kısa donlarıyla dolanırken sen eşekler gibi çalıştın be oğlum. Babanın bir dediğini iki etmedi. Bazen olmayacak yüklerin altına girdin sen.
Olsun be anacığım. Yaptık işte. Hem ne yaptıysak senin sayende yaptık.
Yok. Bundan böyle bu ağalıkta, beylikte senindir. Bunun için kardeş kardeş de tanımayacağım. Benim senden bundan böyle tek istediğim de budur. Anladın?
Ana yani her şeye eyvallah da
He.
bak babam bana derse ki Kaan benden sonra bu evin ağası sen olacaksın, ha ben olurum. Başım üstüne. Ama eğer ağalığı Gökhan'a ya da Hazar'a layık görürse ona da bir şey demem. Diyemem ana. Diyemem. Öyle.
Olmaz öyle şey.
Ben müsaade etmem. Olmaz.
Nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Ya valideti dur hele kız dur bak. Döşek döşek olalı böyle eziyet böyle zulüm görmedi ha.
Nefret ediyorum işte.
Onu binlerce ve on binlerce kez söyledin zaten. Neyden, neyden, kimden?
Ya kimden olacak? Kumalarım olacak. O kem gözlü yılan dili karılardan.
Ha bunu biliyoruz zaten.
Ama bu seferki farklı Afet. Artık resmi olarak nefret ediyorum onlardan.
Kız tövbe, boşandınız mı? Aman, küsüştünüz mü siz yine, ne oldu? Hayırdır ama.
Yok, ben bunlara çok yüz verdim ya. Astarını istiyorlar biliyor musun? Yıllarca bunlar bana salak dedi, aptal dedi, gerizekalı dedi. Ben hepsini yedim, yuttum.
Bu konuda maşallahın var senin ha. Sendeki mide kimsede yoktur ha.
Ama sor bakalım niye yuttum?
Niye yoktun?
Ben çok akıllı bir karıyım ya.
He.
Yüksek zekamın farkına varmasınlar istedim. Ama artık roller değişti. Ezilen taraf Ayşe olmayacak. Benim ihtiyacım olan sabır ve kurnazlık kutsal midemde mevcuttur.
Hay Allah'ım ya kurban olayım sana. Yemin ediyorum yürü kız, kim tutar seni?
Evet, şimdi aç kulağını beni iyi dinle. Bu bir AŞ operasyonudur.
Ayşe operasyonu mu? Kız şirket mi kuruyoruz yoksa?
Yok öyle değil, AŞ. AYŞE'NİN şerri.
Oo. Kız bak nasıl heyecanlandım ha. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Önce bu karıları eleyeceğiz. Eleyelim ki Gökhan'ım geldiğinde ağa olabilsin.
Kız ağzından bal damlıyor bal.
Savurda bir petek bal yedim ondan. Ama dur kafam karıştırma, zaten karışık. Bak bundan sonra ben kötü polis olacağım. Sen iyi polis olacaksın.
Kız tövbe haşa. Sen kötü polis olursun da ben iyi polis olur muyum? Ben de kötü polis olurum.
He, aferin, aferin. Aferin. Benim çok güzel ama bir o kadar da aptal gelinim. Ya evet, karıştırma. Karıştırma olayları birbirine. Bak ben o karılara ne kadar uzaksam sen de bir o kadar yakın olacaksın onlara. Bunlar ne işler çeviriyor gelip bir bir anlatacaksın. Gözüm kulağım olacaksın yani.
Kız açan gibi yani.
Aynen öyle, acın gibi, acın gibi. Gökhan'ım gelene kadar bu karıları alt edersek gerisi kolay. Ondan sonra Gökhan'ım aga olur, sen hanım ağa olursun. Ben de valide sultan olurum, anladın?
Ama ben bunların yarısını unuttum zar heyecandan. Ben bir kalem kağıt not falan alayım, bir şey yapayım ha.
Ya evet, durum gayet basit. Böl, parçala, yönet.
Hey tamam ben de. Çak o zaman.
Aa! Ya evet elim pek ağır kızım ya.
Allah heyecan yaptım biraz da var.
<laughs>